Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda size çene ameliyatları ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Çene ameliyatları ortodontik tedavilerden önce mi yapılır, sonra mı yapılır? Çene ameliyatlarının zamanlaması neye göre belirlenir? Bu konuda bazı bilgiler aktaracağım. Ortodonti, düzgün diş, düzgün çeneler, düzgün kapanış anlamına gelir. Tedavilerde bizim hedefimiz hem dişleri e, düzeltmek, hem çeneleri düzeltmek, hem gülüş estetiğini sağlamak, hem de çiğneme fonksiyonlarını daha verimli hale getirmektir. Aynı zamanda konuşmayla ilgili bozukluklar varsa ya da nefes almayla ilgili bozukluklar varsa dişleri ve çeneleri düzelterek bunları da düzeltmeyi hedefleriz. Bazı tedaviler tek başına diş telleriyle tedavi etmek mümkün olmamaktadır bazı problemleri. Bazı problemler o kadar şiddetlidir ki dişlerdeki ve çenelerdeki kapanış bozukluğu o kadar şiddetlidir ki diş telleri tek başına bu problemi düzeltmeye yetmez. Böyle durumlarda diş teli tedavileriyle birlikte çene ameliyatları da zaruri hale gelmektedir. Ancak hastalarımız çoğu zaman çene ameliyatlarının zamanlaması konusunda bize sorular sormaktadır. Çene ameliyatımı ne zaman olacağım? E, tel tedavisinden önce mi olacağım, sonra mı olacağım? E, bu gibi sorular çok sık e, karşı, karşımıza gelmektedir. E, çene ameliyatları ortodontik tedaviniz başladıktan yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra yapılır. Yani sıralama şöyledir. Diş teli tedaviniz başlar. Yaklaşık bir, bir buçuk, iki yıl süren, tabii bu probleminizin şiddetine bağlı bu süre, yaklaşık bir buçuk, iki, iki buçuk yıl sürebilen bir tel tedavisi süreciniz olur. Bu şekilde diş ve çene yapılarınız ameliyata hazırlanır. Bu hazırlık aşaması bittikten sonra çene ameliyatı olursunuz. Bazen tek çene ameliyat, bazen çift çene ameliyat ve bu ameliyat sonrasında iyileşme döneminiz tamamlandıktan sonra tel tedaviniz bir süre daha, yaklaşık altı sekiz ay, bazen bir sene daha tel tedaviniz devam eder ve bu şekilde kapanış ideal hale getirildikten sonra diş telleriniz çıkarılabilir. Ancak bazen de çok çok nadir durumlarda çene bozukluğu çok şiddetliyse, kişinin yemek yemesini, nefes almasını ya da estetik, psikolojik yapısını çok olumsuz etkiliyorsa, bazen çene ameliyatlarını önce yaptığımız ve daha sonra diş teli taktığımız hastalarımız da vardır. Ancak bu, bu hasta grubumuz oldukça azdır, az sayıdadır, daha nadirdir. Bunun kararını verirken ortodontistlerle birlikte çene cerrahları Bu kararı verirken oldukça önemlidir. Çene cerrahları ya da çene ameliyatını yapacak olan cerrahların bakış açısına göre çene ameliyatları nadir de olsa ortodontik tedavilerden, diş teli tedavilerinden önce yapılabilmektedir. Evet, bugünkü videonun konusu çene ameliyatlarının zamanlaması ile ilgiliydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım kafanızdaki sorulara bir miktar yanıt verebilmişimdir. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında konuşabiliriz, tartışabiliriz. Sorularınıza elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha çok sayıda insana ulaşabilmemiz için e, bu gerekli. E, eğer etrafınızda çene ameliyatı olmayı düşünen insanlar varsa bu videoyu onlarla da paylaşabilirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen diş hekimliği kanalında e, ilerlemeye devam ediyoruz. E, kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.